Tek kafa nakış makinesi çok mantıksız bir hamle olmuş. O paraya evinin altında on beş kafa nakış makinesi olan bir atölyeye verip zaten senin yapacağından çok daha kaliteli bir ürün çıkarttırırdın. Desen zaten hiç sorun değil. İstediğinizi anlatan bir resim ve nakışçı hallederdi. Anladığım kadarıyla tekstile çok uzaksınız. Nakış kesinlikle sizin ürününüzü diğerlerinden ayıracak bir şey değil. Çünkü yapımı çok kolay. Senden ucuz yapacak biri mutlaka çıkar. kırk bin liraya on beş kafa nakış makinesi satılıyor bu ülkede. Evet arkadaşlar, sıfırdan e-ticaret serimizin dördüncü bölümünde bu yorumu konuşuyoruz. Hazırsanız hızlıca başlayalım. Şimdi ilk olarak aslında konuşmak istediğim nokta e, bu yorumu atan kişi tabii ki değil. Yani bu yorum bana yaklaşık üç ay önce gelmişti. Ben de bugün aslında öyle aklıma geldi, yorumlara bakıyordum. Ekran görüntüsü aldım ve bunun üzerine konuşmak istedim. Buradaki konu yorum değil. Bu fikirde olan birçok insan var. Başlamak isteyip de kendi önüne bu engelleri çıkartanlar da var. O yüzden bu yorum üzerinden birazcık e, kafa patlatmak istiyorum. Bunu da sizi de ortak etmek istedim. İlk etapta gerçekten benden daha ucuza yapacak birisi çıkar mı? Bence çıkar. Yani çünkü benim şu anda çıkardığım setler ortalama bin sekiz yüz lira, bin dokuz yüz lira. Ben bunu bin altı yüz liraya, bin beş yüz liraya da zaten görüyorum. Peki insanlar neden bin altı yüz liraya diğerinden değil de benden alıyor? Şimdi şu anda Türkiye'de yapabileceğiniz en büyük hata kullanıcılarla zaten fiyat rekabetine girmektir. Ben ne yaptım? Şu an diğerlerinde olmayan bir tasarım getirdim. İşte mesela tavşanlı tasarımımız rakiplerimizin çok büyük bir kısmında yok. Bizden sonra bir iki tane daha marka getirmeye başladı. Ama büyük bir çoğunlukta olmadığı için halen rağbet görüyor. Normalde bin altı yüz lira vermek yerine ismin yanında ufak bir kalp tasarımı olan bir ürüne bin sekiz yüz lira veriyor. Geliyor işte tavşan olanı alıyor. Şimdi burada ben ne yapmış oldum? Tasarımla ufak bir fark yaratmış oldum. Aslında fiyat rekabetinden sıyrılıp farklı bir noktadan yürütmeye çalıştım. Tabii ki benim yaptığım ürünün aynısını yapanlar da çıkacak. E, o zaman ben başka bir noktadan farklılık katmaya çalışacağım. Yani burada bizim evet benden daha ucuz birisi satabilir deyip de oturmamız sadece bizi engelleyecek bir şey. Çünkü bu ülkede zaten üreticiler de e-ticaret yapıyor, toptancılar da e-ticaret yapıyor artık. Yani bu mantıkla hareket edersek zaten herhangi bir şekilde hareket edemememiz gerekiyor. Bunu yaşamak istemiyorsak bir şekilde kalkıp denememiz lazım. Tabii ki bu bütün olumsuzlukları da bir tarafa yazmak lazım ama sadece olumsuz tarafa bakıp harekete geçmezsek işin sonunda zaten olduğumuz noktadan bir yere ayrılamıyoruz. Yani ben bu arkadaşın söylediklerini bilmiyor muyum? Tabii ki biliyorum. Yani, e, tabii ki fiyatta rekabet edemeyeceğim. Benden daha ucuza yapanlar çıkacak. İşte neymiş? Evin altındaki atölyeye yaptıracağım. Ya ben zaten günde iki tane üç tane sipariş hazırlarken on beş kafalık makineye zaten ihtiyacım yok. Yani ben burada fiyat rekabetine girecek olsam evet dediğinde haklı. Benim daha çok makineye ihtiyacım var ama ben fiyat konusunda rekabet etmek istemiyorum. Ben sıfırdan bir marka yaratıyorum. Ki zaten X tarafında beni takip edenler görüyordur. Orada da işler gayet iyi ilerliyor. Önümüzdeki bölümlerde de bunlardan bahsedeceğim. Bir diğer nokta yorumdaki sektöre çok uzaksınız söyleme. Ee, evet çok da yakın olduğum söylenemez sektöre fakat E-ticaret yaparken en kritik şey sektöre yakın olmak mıdır? Bence değil. Buradaki en kritik şey doğru ürünü, kaliteli ürünü bulabilmek. Kaliteli üründen kastım, benim buradaki amacım tamamen kullanıcının memnun olması, fiyat rekabetine girmeden, fiyatımı çok da düşürmeden, e, karlılığımı koruyarak devam etmek. O yüzden ben e, burada ürünün kalitesine önem veriyorum. Tekstili çok iyi anlamıyor olabilirim ama iyi ürünle kötü ürünü zaten ayırt edebiliyoruz. Şu ana kadar seksen tane kargo çıktık ve burada hiçbir daha iade almadık. E, haliyle demek ki ürünlerimiz beğeniliyor, kalitesi beğeniliyor. Tekstile çok uzaksınız demiş. Evet, uzak olabilirim ama bunun şöyle de bir şeyi var. E, çok yakın olduğunuz zaman bu bir avantaj değil, dezavantaj da olabilir. Çünkü sektörün bütün risklerine hakim olduğunuz için olumsuz yönler direkt olarak gözünüzün önüne geliyor. E böyle bir durumda da oraya adım atmakta zorlanıyorsunuz ve adım atmıyorsunuz. Bazen bir adım geriye çekilip biraz da işi şansa bırakmak gerekebilir. Tabii ki e, bir markanın tutup tutmaması şans işi değil. Ama bütün riskleri sanki yaşanacakmış gibi göz önünde bulundurursak işin sonunda gerçekten hiç risk alamaz hale geliyoruz. O yüzden e, bazı şeyleri de göze alıp harekete geçmek gerekiyor. Belki de en önemlisi, bu yorum bana geldi. Ben bunu çok umursamadım. Zaten başladım işimi yapmaya. Fakat siz böyle bir işe atılırken çevrenizden gelen yorumları çok umursuyorsanız orada da problem var demektir. Çünkü insanlar kendisi girmediği işe çok rahat bir şekilde dışarıdan yorum yapabilir. Fikirlerini belirtebilir. Yani sizin konu hakkında ne kadar araştırma yaptığınız, ne kadar hevesli olduğunuz, neyi nasıl yapacağınızı planladığınız vesaire, onlarda bunun bir önemi yok. Burada tamamen mevzu işte fikir vermek için veriyor insanlar. Siz de bunları çok fazla önemsediğiniz zaman o kadar çok fikir geliyor ki yine aynı şekilde hareket edemez oluyorsunuz. Bak, bunların hepsinin çıktığı yer aynı. İşin sonunda risk almayayım, olduğum yerde oturayım. Evet, belli bir noktaya kadar risk almamak lazım. Yani ben mesela ilk bölümde de bahsetmiştim. Bu işi yaparken benim elimde avantajlar neler? Ben zaten reklam yönetimi yaptığım bir ajansım var. E yani reklam hizmetini dışarıdan almıyorum ki bu zaten şu anda pahalı bir hizmet. Bunu ben kendim hallediyorum. İşte içeriklerimi kendim çekmeye çalışıyorum. Ondan sonra ürünlerimi kendim buluyorum, getiriyorum vesaire. Bunlar benim avantajlarım. Hepimizin başka avantajları olabilir. Bu avantajları zaten göz önünde bulundurarak bir işe giriyoruz. Yani tamamen dezavantajlı olduğunuz bir konuda bütün riskleri alıp girin demiyorum ben size. Ama belli başlı noktalarda insanların yorumlarını pek de önemsemeden bir şekilde adım atmak gerekiyor. Ben bu arkadaşın yorumunu önemseyip ilk başta adım atmasaydım şu anda seksen tane satış yapmamış olurduk. Tabii ki seksen tane satış büyük bir rakam değil fakat sıfırdan başlattığımız ve cüzi miktarlarda harcamalar yaparak büyütmeye çalıştığımız bir marka için gayet güzel bir şekilde ilerliyor diyebilirim. Geldik son başta doğru sektör iş seçimi nasıl olur? Yani bu arkadaş bana demiş ki belli ki ben sektöre uzağım ve ben bu işi yapmamalıyım. Peki doğru sektörü, işi ve nişi nasıl seçeriz? Ya da seçebilir miyiz gerçekten? Yani ben arada bir aslında Twitter'da gezerken falan da görüyorum. Ee, işte Öyle bir sektör var ki hem çok karlı, hem yapımı kolay, hem rekabet düşük. Arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yani bunların hepsinin bir arada olduğu bir denklem artık yok. Birini bir yerden çekerseniz diğeri gelir. Diğerini çekerseniz diğeri gelir. Yani bütün hepsinin bir arada olduğu bir şey kalmadı artık. Hem hacmi yüksek olacak, hem karlı olacak, hem kolay olacak, hem rekabeti az olacak. Yani bunu aklınızdan çıkartın. Bu kadar ideal bir düzen bekliyorsanız zaten e-ticaret tarafında böyle bir şey yaşanmayacak. Çünkü bütün herkes buradan bir şeyler kazanmaya çalışırken rekabetin olmadığı bir alanın kalma ihtimali yok. Bir yerde karlılık biraz yüksekse direkt insanlar o tarafa yoğunlaşıyor. Orada da zaten hızlı bir şekilde rekabet oluşuyor. O yüzden e, ideal sektörü ararken kendi avantajlarınızı göz önünde bulundurun. Neleri yapabilirim, neleri yapamam, neleri yapmaktan hoşlanıyorum. Bunlara bir bakın. Sonrasında artık adım atın. Yani işte ben en iyi sektörü, en iyisini bulacağım, en karlısını bulacağım diye düşünürseniz muhtemelen e, o kafanızda kurduğunuz düzende bir iş hiçbir zaman bulamayacaksınız. Kısacası toparlamak gerekirse insanların yorumlarına çok fazla takılmıyoruz ve bir şekilde harekete geçmeye çalışıyoruz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.